Hava atışına çıkacaklar. Pustovyi çeldi ve top Ukrayna'da. Skapintsev Sadık Emir arkasında yüklendi. Salih hook atışı isabetli, ilk basket Ukrayna milli takımından geliyor. Burhan. Sertaç alır almaz atışı isabetli. Sertaç Şanlı ile ilk basketimizi buluyoruz. Mikhailuk işte üstelik atışı isabetli. Bundan bahsediyordum. Cedi Osman. Sadık Emir karşılık vermek istiyor. üç sayılık isabet. Sadık Emir Kabaca. Çok çabuk geldi Furkan Korkmaz. Furkan penetresi içeriye yüklendi. Atış isabetli değil. Sadık Emir tamamladı. Sadık Emir Kabaca. Erun'un perdesi. Yine üç sayılık deneme. Erun hücum ribandı ve basket. Volodymyr Erun. Çift perde çıkış oyunu oynadık. Melih Mahmutoğlu şut açısını bulamadı. Yine bir topsuz perde Melih'e. Onur Alp. Furkan. Melih. Melih. El üstü. Atışı isabetli. üç sayılık isabet Melih Mahmutoğlu. Tkachenko boş kaldı. üç sayılık atış isabetli değil ama son anda hücum süresi sona ermek üzereyken baktı çember ama penetreyi tercih etti. Alperen süre bitmek üzere. Onur Alp bitim. Blok geldi Pustovyi. Orada dengesini bozdu. Hücumumuz devam ediyor. Şehmuz Azer bomboş. Şehmuz Azer üç sayılık isabet. Şehmuz Azer. Yine Furkan'ı çıkarmaya çalışıyoruz. Metecan. Sertaç boş kaldı. üç sayılık atış. Sertaç Şanlı. Blijniuk çok çabuk geldi. Blijniuk çembere gitti. Blijniuk turnikeyi bıraktı. Cedi Osman. Furkan. Sadık Emir. Penetresi. Sadık Emir çembere gitti. Basket bir defa. Perdeye geldi. Sertaç bomboş kaldı. Üç sayılık atış Sertaç Şanlı. Orada da çok çabuk pas aldırmama savunması yapıldığı zaman ağır kalıyoruz biraz. Skapintsev. Sertaç'ın üzerinden basketi buldu Skapintsev. Burhan. Penetresi. Alperen. Alperen atışı Alperen Şengün. İtalya ile hem Dünya Kupası elemelisi ikinci fazla oynayacaklar hem de Avrupa Şampiyonası'nda oynayacaklar. Melih Mahmutoğlu. üç sayılık atışı isabetli Melih Mahmutoğlu file bile oynamadı neredeyse. Düştü. Yusuf Sen'in hızlı hücum. Bobrov isabetli değil ama Pustovyi. Çok uzun kaldı elde ama son anda çıkardık. Onur Alp'in pası. Furkan Haltalı basketi buluyor Pustovyi'ye. Fake'i. Pustovyi aşağıda, Alperen müdahale etmeye çalıştı. Pustovyi.
İstediğimiz organizasyonları yapabildik mi? Tabii teknik ekip yorumlayacak bunları. Ekstra pas Cedi Osman. üç sayılık isabet. İşte bu boş atışları veya el üstü atışları da sokmak önemli. San'ın pasını vermek istedi. Alperen de dokundu. Cedi araya girebilecek mi? Girdi, topu oyun alanında tuttu Cedi. Buğrahan'a pası. Buğrahan. Furkan Korkmaz isabetli. Bravo çocuklar. Bunları cezalandırmak çok önemli. Son anda Erol'la buluşturdu. Sidorov dönerek atışı isabetli. Bunu çizdiğini zannetmiyorum Bagatskis'in ama evet, kullanmadılar ve doksan altı yetmişlik skorla milli takımımız maçtan galip ayrılıyor. Güzel bir antrenman oldu. Güzel bir hazırlık maçı oldu.